Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişi hız kesmiyor. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Levent ilk atış testini başarıyla tamamladı. Levent sistemi, Türkiye'nin entegre katmanlı hava savunma projesi olan Çelik Kubbe'de de önemli bir rol üstlenecek. Özellikle milli hücum botlarının savunma ihtiyaçları göz önüne alındığında Levent sisteminin geliştirilmesi büyük önem taşıyor. Levent deniz platformlarını uçak, helikopter, İHA-SİHA ve seyir füzelerine karşı etkin bir şekilde korumak üzere tasarlandı. Hızlı reaksiyon süresi ve 360 derece atış kabiliyetiyle de dikkat çekiyor. Bu sistem sayesinde hücum botlarımız hava kaynaklı tehditlere karşı daha etkin bir şekilde korunabilecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Partisi'nin grup toplantısında toplumun yargı alanındaki taleplerine karşı net ifadelerle mesajını vermişti. Adalet Bakanlığı da toplumdaki cezasızlık algısını ortadan kaldıracak ve kamu vicdanını sızlatacak olayların yaşanmaması için önümüzdeki günlerde yargı paketini meclis gündemine taşıyacak. Peki yargı paketinde iyi hal indirimi ve denetimli serbestlik nasıl uygulanacak? İyi hal, yani toplum içinde kravat indirimi olarak bilinen uygulamanın tamamen kaldırılması üzerinde duruluyor. Denetimli serbestlikte de köklü değişiklikler yapılacak. Ceza alt sınırları gözden geçirilecek. Kasten adam öldürme, kasten yaralama gibi bazı suçların denetimli serbestliğin dışında tutulması bekleniyor. Cezası 2 yılın altında bile olsa suçluların bir süre cezaevine girmesine dönük bir alternatif üzerinde de çalışılıyor. Kadem, devlet koruması altındaki gençleri Çamlıca Kulesi'nde ağırladı. Kadem Çocuk Destek Merkezlerinde yaşayan ve örgün eğitime dahil olmamış 16-18 yaş arasındaki genç kızlara yönelik projesini 6 dönemdir devam ettiriyor. Projeyle genç kızlar aldıkları mesleki eğitimlerle iş hayatına hazırlanıyor. Gençlerin psikolojik desteklerle sosyal yaşama uyum süresini daha kolay yönetmeleri hedefleniyor. Projenin 6. dönem öğrencisi 21 genç kız, vakfın Dünya Kız Çocukları Günü nedeniyle düzenlediği etkinliğe katıldı. Çamlıca Kulesi'nden İstanbul'u seyretti. Etkinlikte konuşan Kadem Sosyal Hizmet Uzmanı Nursena Bal, gençlerle birçok etkinlik gerçekleştirdiklerini söyledi. Amacımız gençleri hayata hazırlamak dedi. 2016'dan beri devam eden Geleceğe İşbaşı projesi Kadem'e uluslararası ödül kazandırdı.
Kripto para dolandırıcıları polisten kaçamadı. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul merkezli 6 ilde yüksek kar vaadiyle dolandırıcılık yapan suç örgütüne yönelik soruşturma başlattı. İstanbul, Kayseri, Mersin, Adana, Ankara ve Tekirdağ'da çeşitli adreslere eş zamanlı baskınlar yapıldı. Operasyonlarda 22 şüpheli gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen 22 şüpheliden 20'si tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Görevi tamamla, parayı kazan. 1500 kişi cep telefonuna gelen bu mesajla tuzağa çekildi. 1 milyar 200 milyon liralık vurgun yapan siber çete çökertildi. Polisin 16 ay süren takibi sonrası 19 ilde operasyonun düğmesine basıldı. Operasyon Nevşehir merkezli yürütüldü. 95 adrese eş zamanlı baskın yapıldı. Örgüt liderinin de aralarında olduğu 76 kişi yakalandı. Çete lideri bir berberdi. Örgütü de Diyarbakır'daki dükkanından yönetiyordu. Mağdurlara yurt dışına kayıtlı numaralar üzerinden mesaj gönderildi. Belirtilen şirketlere yorum yapıp puan vermeleri istendi. Görevi yerine getirenlere küçük ödemeler yapılarak güven sağlandı. Daha yüksek ödemeler yapılabilmesi için VIP gruba geçiş parası talep ettiler. 1500 kişiyi aynı yöntemle dolandıran çete 1 milyar 200 milyon liralık vurgun yaptı. Narin cinayetinde Nevzat Bahtiyar'ın ifadesi telefon kayıtlarıyla doğrulandı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde öldürülen 8 yaşındaki Narin Güran cinayetinde telefon kayıtları çözüldü. Narin'in cansız bedenini taşıdığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar'ın ifadesi çıkarılan HTS kayıtlarıyla örtüştü. Kayıtlarda amca Salim Güran'la itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın cinayet günü saat 15.28 ila 15.46'da aynı noktada olduğu belirlendi. Amca Salim Güran'la Yüksel Güran'ın cinayet günü telefon görüşmesi olmadığı da ortaya çıktı. Narin kaybolduktan 8 gün sonra evindeki halı ve kilimlerin yıkanarak delillerin karartıldığı da iddia edilmişti. Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu ise cinayete ilişkin yaptığı açıklamada adli sürecin titizlikle yürütüldüğünü belirtti. Narin Güran'ın 21 Ağustos'ta kaybolduktan 19 gün sonra Eğer Tutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılmış, soruşturmada aralarında anne Yüksel, ağabey Enes, amcalar Salim ve Fuat'la yenge Hediye Güran'ın da bulunduğu 12 kişi tutuklanmıştı. Serhat Akın'a düzenlenen silahlı saldırıyla ilgili fezleke tamamlandı. 7 kişi hakkında 20 yıla kadar hapis cezası istendi. Eski milli futbolcu ve futbol yorumcusu Serhat Akın, geçtiğimiz aylarda Beykoz'da katıldığı program çıkışında motosikletli iki kişinin düzenlediği silahlı saldırıda ayaklarından yaralanmıştı. Olayla ilgili başlatılan soruşturmada 6 kişiden 5'i tutuklanırken hakkında yurt dışı çıkış yasağı verilen bir kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığınca Akın'ın uğradığı silahlı saldırıya ilişkin hazırlanan fezleke tamamlandı. Saldırının talimatının yurt dışından verildiği öğrenilirken olay öncesi saldırının gerçekleştiği yerde keşif yapıldığı güvenlik kameralarından tespit edildi. Fezleke'de Serhat Akın'ın yaralanmasının Adli Tıp Kurumu raporuna göre ağır nitelikte olduğu değerlendirildi. Olayla ilgili 7 şüpheli hakkında tasarlayarak kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan 20 yıla kadar hapis cezası isteniyor.
Kayıp Rojin'i arama çalışmaları başörtüsünün bulunduğu bölgede yoğunlaştırıldı. Üniversite öğrencisi için umutlar artık yerini korkuya bıraktı. Kampüs yerleşkesiyle Bardakçı ve Çitören köyündeki tüm kamera görüntüleri toplandı, yaklaşık 745 saatlik kayıt izlendi. Soruşturma kapsamında terlikleri ve eşofmanıyla yurttan çıkan Rojin'in kaybolduğu günün ertesi sahilde bulunan cep telefonu inceleniyor. Şifresi kırılmaya çalışılıyor. Tüm soruların cevabının telefonda olduğu tahmin ediliyor. 21 yaşındaki Rojin Kabaiş, üniversite okumak için Diyarbakır'dan Van'a gelmiş, babası kendi elleriyle onu yurda yerleştirip memleketine dönmüştü. Genç kızın 27 Eylül günü kaldığı yurttan çıkarak gittiği Van Gölü kıyısı son görüldüğü yer olmuştu. Arama çalışmalarının 13. gününde göl kıyısında Rojin'in başörtüsü bulunurken, kayıp genç kıza ulaşabilmek için hem Van Gölü hem de çevresindeki arama çalışmaları aralıksız sürüyor. Minik Edanur'un ölümüyle ilgili 3 İBB çalışanı için soruşturma izni verildi. 5 yaşındaki Edanur Gezer, Küçükçekmece'deki sahil parkında İBB tarafından yapılan kazı çalışması sonrası oluşan su birikintisine düşüp hayatını kaybetmişti. Olay sonrası başlatılan soruşturmada gözaltına alınan iki kepçe operatörü, biri işçi, biri mühendis toplam 4 şüpheli serbest bırakılmıştı. Devam eden soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. İstanbul Valiliği'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan Avrupa Yakası Park ve Bahçeler Müdürü Ziya Duman, Teknik Müdür Yardımcısı Erman Uzun ve Bölge Şefi Turan Yaman hakkında soruşturma izni verdiği öğrenildi. Soruşturma izninde sorumluluklarını yerine getirmedikleri ve gereken önlemleri almadıkları vurgulandı. Narkotik köpekleri yer gösterdi, 1 ton 392 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. 53 ilde uyuşturucu satıcılarına yönelik narkoçelik 43 operasyonları düzenlendi. Operasyonlara 838 ekip, 2094 personel, 11 hava aracı ve 29 narkotik dedektör köpeği katıldı. 1 ton 392 kilogram uyuşturucu madde ve 752.261 adet uyuşturucu hapın ele geçirildiği operasyonlarda 335 zehir taciri ve sokak satıcısı da yakalandı.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.